Hiçbir zaman elimize geçmezsin.
Çok teşekkür ederim.
Çalışmaların, koşuşturmaların, akademik faaliyetlerin içerisinde, sivil toplum kuruluşlarındaki gayretlerin içerisinde zaman ayırdın. Bizim konuğumuz oldun. Çok teşekkür ederiz.
Zevkti benim için. Çok teşekkür ederim davetiniz için de.
Evet, ama bugün biz sana her zamanki uğraşı alanlarından başka özel bir konuda bilgi ve görgüne danışacağız. Yaşlanma karşıtı tedavilerde birçok silah kullanıyoruz ve bu silahların bir kısmı aslında çok da etkili tedavi. Ama bunu doğru yerde, doğru zamanda yapabilmek için bütüncül yaklaşıyoruz. Yani yüzün tamamında birden, vücudun tamamında birden etkili olabilecek tedavileri basamaklandırıyoruz. Bize bu konuda bütüncül yüz yaklaşımlarını açar mısın?
<laughs>
Neler yapıyoruz?
Tabii. Şimdi öncelikle ben kendimden kısa bir bahsedeyim. Benim babam inşaatçı, annem terzi. Bir yandan yapı <laughs> inşaatından iyi anlarım, bir yandan iğne iplikten çok hoşlanırım, çok severim. Bir bütüncül yaklaşımda bir çok katlı binanın restorasyonu gibi nasıl çatı katından temeline kadar o yapıyı güçlendirmek için ara katlarda neler yapmamız gerektiğini önceden nasıl bir fizibilite çalışması yapmak gerekiyorsa, bir yüzü ele aldığımızda bir kişi bize danışan olarak başvurduğunda hastalarımıza da aynı o şekilde dışarıdaki cilt tabakasından, ortadaki dermisteki volüm eksikliğinden en alttaki kemik yapı deformitelerine kadar her tabakaya ayrı ayrı müdahale etmek gerektiği ve buna bağlı olarak da yaşlanmayla aşağıya doğru sarkmış olan cildin ters üçgenini yukarıya tekrar taşımanın yöntemlerini bir arada şey yapıyoruz, bir araya getiriyoruz. Buna biz bütüncül yaklaşım diyoruz. Yani çatıyı tamir etmeden temele inmek, temeli tamir edip bırakıp üstüne kat çıkmamak mümkün değil. <laughs>
Peki bütüncül yaklaşımlarda bahsettiğin hangi katmandan, hangi kattan başlamalıyız peki?
Evet. Şimdi pandemi döneminde ne yapıyoruz? Yüzümün yarısı maske nedeniyle yok. Neresi kaldı? Gözler ve kaşlar kaldı. Öncelikle gözlere ve kaşlara müdahale eden, mimik kırışıklıklarını engelleyen, oradaki mimik kırışıklıklarının kısıtlanmasını sağlayan uygulamalar yapmak gerekiyor. İnsanlar önce göz ve kaşlarından gençleşiyorlar. Mimik kırışıklıkları giderek azalıyor bu uygulamalarla. Tabii botulinum toksini enjekte ediyoruz. Minik mezoterapiler yapıyoruz. Gözaltı torbalarını düzeltiyoruz. Göz kapağını yukarıya kaldıran işlemler yapıyoruz. Ve en önemlisi çok erken yaşta başlamamız gereken bir alana müdahale ediyoruz. Daha sonrasında da maskenin altında gizleme süreci olan kısımlara geçiyoruz.
Burada bir sorum olacak.
Tabii.
Bu işlemlere kaç yaşında başlamalıyız?
Evet.
Benim tavsiyem, hani bir yeni binayı nasıl, yine inşaattan giriyorum, dış cephe kaplamasını ve çatısını nasıl zaman zaman bakımdan geçirir ve binayı korursanız 20'li yaşlarda, 20-25 yaşlarında mezoterapilerle, minik işte özel bakımlarla, işte cildi koruyarak, güneş koruyucularla belki de bir 10 sene, 15 sene sonrasında hızlı yaşlanma sorununu çok önceden çözmüş olacağız. Ve tabii 20 yaşlarda bile hani o mimik kırışıklıklarının önüne geçmek için erken yaşta başlamak gerekiyor. Çünkü 30-40 yaşında bir kişi mimik kırışıklığıyla geldiği zaman onu tek bir uygulamayla düzeltemiyoruz. Bir de altına dolgu enjeksiyonları ve başka şeyler enjekte etmek zorunda kalıyoruz.
Ne kadar güzel anlatıyor değil mi? Ben gelmeden önce sana söylemiştim.
Evet, aynen.
Peki, şimdi izleyicilerimizden bize çok fazla soru geliyor ve bu soruların tercümanını biz arıyoruz. Bu sorulardan bir tanesi, bir zamanlar örümcek estetiği diye bildiğimiz sevgili izleyicilerimizin birçoğunun bize ısrarcı bir şekilde ne oldu o estetikler vardı bir zamanlar dediği o örümcek estetikleri, yani vücudun içerisinde, cildin içerisinde ağsı bir yapı, kafes gibi örerek yaptığımız o işlemler ile ip askılama arasında eskiden yapılan örümcek ağı yöntemleriyle yenile yapılan ip askılama yöntemleri arasındaki farkı çok sorarlar.
Evet.
Bu farkı da bize aynı inşaat tekniğiyle anlatır mısın?
<laughs> Aynı inşaat tekniğiyle anlatayım. Şimdi bir inşaatta nasıl bir beton atmadan önce o betonun içerisine bol miktarda demir ağı yaparsınız, onun yapısını güçlendirirsiniz ya. İşte örümcek ağı aslında o yapının güçlenmesini sağlıyor. O kafes tekniğiyle örümcek ağı cildi yapılandırıyor. Ama yukarıya asmak, gençken yukarıda asıl eski yerine cildi tekrar yukarıya taşımak için ip askı yöntemleri kullanmak gerekiyor. Yani ince bir cildi o kafes tekniğini yapmadan o iple yukarıya astığımızda birkaç ay içerisinde onun geri düştüğünü görüyoruz. O yüzden de bazen hastalardan ben daha önce yaptırdım ama işte memnun kalmadım, eski halime geri döndüm diye şikayetler gelebiliyor. O yüzden bu iki tekniği match etmek gerekiyor. Yani hem cildi kafes tekniğiyle bağ dokusunu güçlendirmek, bol miktarda kolajen ürettirmek, o demir ağlarını bolca örmek, daha sonrasında o ağların üzerinden o kılçıklı balık kılçığı şeklindeki iplerle yukarıya cildin eski güzel yerine taşımak için o ağı kullanmak ve yukarıya fikse etmek, yüzü yukarıya taşımak ve oraya asmak. Sonuçta 2 yıl, 3 yıl, hatta bazen 4 yıla kadar kalıcılık gösterebiliyor.
Yani sünmüş bir kazağın, insan üzerine giydiği kıyafetin sünmesi, sarkması sırasında onu yukarıya doğru taşıma, birkaç noktadan iplerle eski haline getirme işleminden bahsediyoruz.
Evet. Taşıma, evet. Aynen öyle. Kesinlikle.
Evet, ben gerçekten de almak istediğimi medikal estetik işlemlerde, ameliyatsız estetik işlemlerinde o işlem bu işlem değil. Genel manada ameliyatsız estetik işlemlerin mantığı ile ilgili soruları sana sormak istemiştim.
Evet. <chuckles> Teşekkür ederim.
Peki bu noktalarda genel olarak medikal estetik dünyası ile ilgili halkımızın ekranlarımız aracılığıyla bilgilenmesini istediğin, altını çizmek istediğin, farkındalık yaratmak istediğin bir konular var mıdır sevgili Nazan?
Evet, evet, kesinlikle var. Komplikasyon yönetimi. Yani her şey güzel giderken aslında hiçbir zaman hiçbir yerde bir problem yok. Kimse size yetkinizi sormaz, kimse size ehliyetinizi sormaz. Ama bir kaza olduğunda, hele o kazanın ucunda ölüm varsa ehliyetiniz önce sorgulanır. Araba kullanma ehliyetiniz var mı? Ya da bu işi yapma ehliyetiniz var mı diye sorulur. O yüzden ehliyetsiz insanlara kendi canınızı, cildinizi, yapınızı emanet etmeyin derim ben sadece.
Evet.
En önemli şey bu. Çünkü bir hekime kendinizi emanet ettiğinizde o hekim o uygulamayı yaparken o uygulamanın komplikasyonlarına karşı da donanımlanır. Yani hastanın başına benim yaptığım bir işten şöyle bir işlem, bir iş gelirse ya da bir komplikasyon olursa ben onu şöyle çözerim, ben onu böyle çözerim, ben bununla gerekeni yaparım, ben bunun arkasında dururum diyebilir. Hekimlere bu konuda güvenebiliriz. Ama hekim olmayanın bu konuda ne bilgisi vardır ne ehliyeti vardır. O zaman başına gelen işlerden de hasta tek başına kendisi sorumlu olmak zorunda kalır.
Maalesef öyle olmaktadır. İşte biz bu noktada doğru tekniğin doğru hekimler tarafından doğru yerlerde klinikler, hastaneler, poliklinikler de uygulanması gerektiğini
Evet. Evet, evet. Ruhsatlı kliniklerde.
ve burada hekim kavramının da altını çizmeyi ve bunun da farkındalığın yaratılmasını özellikle dile getirmek isteriz ki plastik cerrahi uzmanları, dermatoloji uzmanları ve medikal estetik sertifikasıyla uygulama yetkisine sahip bir hekim grubu tarafından yapılması gerektiğini ve bir nevi estetik kültürü içerisinde bir nevi belirli organizasyonlar, dernekler, yapılar içerisinde klasik eğitimler sonrasında sürekli bir etkileşim süreci içinde komplikasyon yönetimi süreçlerinden, eğitilme süreçlerinden, mesleki gelişimlerin sürekli takip edilebildiği resmi platformların olduğu, derneklerin üyelikleri içerisinde olan yapılar tarafından bu işlemlerin sürekli bu hekim grubu içerisinde yapılması gerektiğini altını çizmek istiyoruz.
Tabii. Hı hı.
Çünkü bu noktada hekimlerin birbiriyle olan etkileşimleri, dayanışmaları sağlığın daha iyi ellerde ve daha güzel noktalara taşınılabilmesi için bir gereklilik aslında.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bu konu çok su götürecek bir konu ve meslektaşlarımızın da halkımızın da çok önem vermesi gereken özel bir konu.
Evet. Kesinlikle.
Bu yetki ve ehliyet dediğimiz şey burada geçerli. Yani bakanlığın sonuçta 3 branşa yetki vermesi gibi bir şey söz konusu son dönemde yasal olarak.
Yasal olarak.
O yüzden ben hem Mezoterapi Derneği Yönetim Kurulu'ndayım, Mezoder'de, hem de Medikal Estetik Derneği'nde yönetim kurulu üyesiyim. O da sertifikalı medikal estetik hekimlerinin bir arada bulunduğu ve kurduğu bir dernek. Hem Medikal Estetik Derneği hem Mezoterapi Derneği bu alanda olabildiğince hekimlerin donanımlarının ve aynı zamanda komplikasyonlara karşı da hazırlıklı olabilmelerini eğitimlerle, kongrelerle, hatta birebir mentorluk gibi desteklerle birbirimizi orada şey yapıyoruz, yani donanımlı hale geliyoruz, destek oluyoruz, aynen öyle.
Destekliyoruz, sağlıyoruz.
Ve böylece halkı da korumuş oluyoruz. Yani halkın estetik sağlığını da korumaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Elinize, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda da ayrıyeten özellikle başarılar dileriz sevgili Nazan Karakuş.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Trifarma'nın sunduğu Çok Yaşa.